Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aramızda kalkıp konuşma yaptı. Toplum malına ihaneti, haksızlık yapmayı dile getirdi ve bunun çok büyük günah olduğuna işaret etti. Şöyle buyuruyordu. Kıyamet günü sizden biriniz boynunda meyleyen bir koyunla veya boynunda kişneyen bir atla gelerek ey Allah'ın Resulü bana yardım et diye karşıma çıkmasın. Ben ona sana gereğini tebliğ ettim. Artık senin için şimdi bir şey yapamam derim. Yine boynunda böğüren bir deve ile gelerek ey Allah'ın Resulü bana yardım et diye karşıma çıkmasın. Ben ona sana gerekeni tebliğ ettim. Artık senin için şimdi bir şey yapamam derim. Yine boynunda altın ve gümüş gibi bir şeylerle gelerek ey Allah'ın Resulü bana yardım et diye karşıma çıkmasın. Ben ona sana gerekeni tebliğ ettim. Artık senin için şimdi bir şey yapamam derim. Yine boynunda dalgalanan bir kumaşla gelerek ey Allah'ın Resulü bana yardım et diye karşıma çıkmasın. Ben ona sana gerekeni tebliğ ettim. Artık senin için bir şey yapamam derim.